Biotin, B7 vitamini olarak da bilinen, vücudumuzda önemli rol oynayan büyüleyici bir vitamindir. Bu vitamin suda çözünebilen bir B vitamini türüdür ve vücudumuzun birçok temel fonksiyonunda yer alır. Özellikle vücudumuzun yiyecekleri enerjiye dönüştürmesinde anahtar bir rol oynar. Karbonhidratları, yağları ve proteinleri enerjiye dönüştürerek günlük aktivitelerimizi gerçekleştirmemize yardımcı olur. Bu süreç genel sağlık ve esenliğimiz için temeldir. Enerji seviyelerimizi yüksek tutar, böylece daha aktif ve sağlıklı bir yaşam sürdürebiliriz. Ama biotinin faydaları bununla bitmiyor. Biotin, aynı zamanda metabolizmayı destekler ve sinir sisteminin düzgün çalışmasına katkıda bulunur. Aynı zamanda sağlıklı saçlar, parlak bir cilt ve güçlü tırnaklar için de inanılmaz derecede önemlidir. Saç foliküllerini güçlendirir, cildin elastikiyetini artırır ve tırnakların kırılmasını önler. Bu nedenle biotine genellikle güzellik vitamini denir. Biotin eksikliği nispeten nadirdir çünkü birçok gıdada doğal olarak bulunur. Bununla birlikte ortaya çıktığında bir dizi soruna yol açabilir. Bu sorunlar arasında saç dökülmesi, tırnak kırılması ve cilt problemleri bulunur. Biotin eksikliği genellikle yetersiz beslenme veya bazı sağlık koşulları nedeniyle ortaya çıkar. Bu durumlarda biotin takviyeleri almak faydalı olabilir. Şimdi biotinin dikkat çekici faydalarını daha derinlemesine inceleyeceğiz, arkasındaki bilimi keşfedeceğiz ve beslenmemize en lezzetli nasıl dahil edeceğimizi öğreneceğiz. Biotin açısından zengin gıdalar arasında yumurta, badem, somon ve ıspanak bulunur. Bu gıdaları diyetimize dahil ederek biotin seviyelerimizi doğal yollardan artırabiliriz. Ayrıca biotin takviyeleri de bir seçenek olabilir. Ancak her zaman bir sağlık profesyoneline danışmak önemlidir. Sonuç olarak biotin sadece enerji seviyelerimizi artırmakla kalmaz, aynı zamanda genel sağlığımızı ve güzelliğimizi de destekler. Sağlıklı bir yaşam için biotini ihmal etmeyin. Pek çok insan parlak saçlara ve güçlü, sağlıklı tırnaklara sahip olmayı hayal eder. Bu, özgüvenimizi artırabilir ve genel görünümümüzü iyileştirebilir. Ancak bu hedefe ulaşmak her zaman kolay değildir. Saç ve tırnak sağlığını korumak için doğru besinleri almak çok önemlidir. Biotin, tam da aradığınız o gizli bileşen olabilir. Biotin, B vitamini kompleksinin bir parçasıdır ve vücudumuzun enerji üretiminde ve metabolizmasında önemli bir rol oynar. Biotin, keratin üretimi için önemli bir rol oynar. Keratin, saçımızın, cildimizin ve tırnaklarımızın yapı taşlarını oluşturan bir proteindir. Yeterli biotin alımı, bu yapı taşlarının güçlü ve sağlıklı kalmasına yardımcı olabilir. Keratin, saçımızın, cildimizin ve tırnaklarımızın yapı taşlarını oluşturan bir proteindir. Biotin eksikliği, saç dökülmesi ve tırnak kırılganlığı gibi sorunlara yol açabilir. Çalışmalar, biotin takviyesinin, biotin eksikliği olan kişilerde saç büyümesini iyileştirebileceğini göstermiştir. Bu, saç dökülmesi yaşayanlar için umut verici bir gelişmedir. Ayrıca kırılgan tırnakları güçlendirerek kırılmayı ve ayrılmayı azaltabilir.
Güçlü tırnaklar, günlük aktivitelerimizi daha rahat yapmamıza yardımcı olabilir. Biotinin saç ve tırnaklar için faydalarının kapsamını tam olarak anlamak için daha fazla araştırmaya ihtiyaç duyulsa da ilk bulgular umut verici. Bu nedenle biotin takviyeleri, saç ve tırnak sağlığını iyileştirmek isteyenler için dikkate değer bir seçenek olabilir. Sağlıklı bir yaşam tarzı ve dengeli beslenme ile birlikte biotin, güzellik rutininizin önemli bir parçası haline gelebilir. Biotin, saç ve tırnaklar için sağladığı faydaların ötesinde, sağlıklı bir cilde de katkıda bulunur. Unutmayın, biotin vücudumuzun keratin üretmesine yardımcı olur ve bu da cilt hücrelerinin büyümesi ve onarımı için gereklidir. Biotin eksikliği, çeşitli cilt problemleri olarak kendini gösterebilir. Bunlar arasında kuruluk, kızarıklık ve hatta egzama yer alabilir. Belirli cilt rahatsızlıkları için biotin takviyesi üzerine sınırlı araştırma olsa da, dengeli bir beslenme yoluyla yeterli biotin alımını sağlamak, genel cilt sağlığını korumak için çok önemlidir. Dördüncü bölüm, Biotinin enerji üretimindeki rolü. Biotin, yediğimiz besinleri vücudumuzun ihtiyaç duyduğu enerjiye dönüştüren karmaşık süreçlerde anahtar bir oyuncudur. Karbonhidratların, yağların ve proteinlerin parçalanmasında enzimlere yardımcı olan bir koenzim görevi görür. Bu enerji üretimi, nefes alma ve sindirimden fiziksel aktiviteye ve beyin fonksiyonuna kadar tüm vücut fonksiyonları için hayati önem taşır. Yeterli biotin olmadan vücudumuz yiyeceklerden gelen besinleri etkili bir şekilde kullanamaz. Bu da yorgunluğa, halsizliğe ve düşük enerji seviyelerine yol açabilir. 5. bölüm, Biotin eksikliği yaşıyor olabileceğinizi gösteren işaretler. Biotin eksikliği nispeten nadirdir. Ancak genetik yatkınlık veya belirli tıbbi durumlar gibi bazı faktörler riski artırabilir. Biotin, vücudumuzun enerji üretimi ve metabolizması için hayati öneme sahip bir B vitamini türüdür. Eksikliği, vücudun normal işleyişini olumsuz etkileyebilir ve çeşitli sağlık sorunlarına yol açabilir. Sorunu erken bir aşamada ele almak için biotin eksikliğinin belirti ve semptomlarını tanımak önemlidir. Özellikle saç derisindeki saçların incelmesi, biotin eksikliği en belirgin belirtilerinden biridir. Saç dökülmesi ve saçın genel sağlığında bozulma, biotin eksikliğinin yaygın işaretlerindendir. Saçlarınızın normalden daha fazla döküldüğünü fark ediyorsanız, bu biotin eksikliğinin bir işareti olabilir. Diğer semptomlar arasında kolayca kırılan veya ayrılan kırılgan tırnaklar, gözlerin, burnun ve ağzın çevresinde kırmızı, pullu döküntüler ve depresyon, yorgunluk ve halüsinasyonlar gibi nörolojik semptomlar yer alır. Tırnaklarınızın zayıf ve kırılgan olduğunu fark ediyorsanız, bu da biotin eksikliğinin bir belirtisi olabilir. Ayrıca, ciltteki döküntüler ve kızarıklıklar da biotin eksikliğinin yaygın belirtilerindendir.
Bu belirtilerden herhangi birini yaşıyorsanız, altta yatan nedeni belirlemek ve uygun tedavi seçeneklerini görüşmek için bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir. Sağlık uzmanınız, biotin eksikliğini doğrulamak için kan testleri yapabilir ve size uygun bir tedavi planı önerebilir. Biotin takviyeleri veya biotin açısından zengin gıdalar tüketmek, eksikliği gidermeye yardımcı olabilir. Sağlığınızı korumak için belirtileri erken fark etmek ve gerekli önlemleri almak önemlidir. 6. Bölüm. Lezzetli biotin kaynakları. İyi haber şu ki, biotin çok çeşitli yiyeceklerde bulunur. Bu da beslenmemize dahil etmeyi kolaylaştırır. Yumurtalar, özellikle de sarıları zengin bir biotin kaynağıdır. Badem, ceviz ve ay çekirdeği gibi kuru yemişler ve tohumlar da diğer mükemmel kaynaklardır. Ciğer, biotin söz konusu olduğunda besleyici bir güç merkezidir. Bu da et severleri memnun edecektir. Balık, özellikle de somon bir diğer harika kaynaktır. Vejetaryenler için mercimek ve fasulye gibi baklagiller ve tatlı patatesler iyi seçeneklerdir. 7. Bölüm. Dengeli beslenmenin önemi. Biotin takviyeleri mevcut olsa da, yeterli biotin alımını sağlamanın en iyi yolu, dengeli ve çeşitli bir beslenmedir. Öğünlerimize ve atıştırmalıklarımıza çeşitli biotin açısından zengin yiyecekler ekleyerek vücudumuza gelişmesi için ihtiyaç duyduğu besinleri sağlayabiliriz. Dengeli bir beslenme sadece biotin değil, aynı zamanda genel sağlık ve esenliği desteklemek için sinerjik olarak çalışan çok çeşitli diğer temel vitaminleri, mineralleri ve antioksidanları da sağlar. Unutmayın, vücudumuzu besin değeri yüksek yiyeceklerle beslemek, sağlıklı ve canlı bir yaşamın temelidir.